Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Humanity Protocol'ün testnetine katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında bu projenin ismi size birazcık tanıdık geliyor olabilir. Çünkü bundan yaklaşık altı ay öncesinde bizler bu projenin waitlistine katılmıştık. Ve o waitliste katılan herkes şu anda testnet için bir mail aldı. otuz Eylül itibariyle bu adamlar testnetlerini başlattılar ve bizlere de maillerimizi gönderdiler. Ama sizlere iyi bir haberim var. Sanırsam testnet'e katılma olayını sadece waitlist'e katılanlara özel yapmamışlar. Yani bu testnet'e herkes katılabiliyor. Herhangi bir sınır yok. Yani biz bir nevi adamların waitlist'ine <laughs> boşuna katıldık diyebiliriz. Ama olsun, en azından adamların waitlist'ine katılmış olduk. Adamlar da sonuçta bizim maillerimiz duruyor. Bakarsınız sonradan üç beş bir şeyler ateşlerler. Ee, şu an için baktığınızda projeye CryptoRank üzerinden baktığımızda otuz milyon dolarlık bir yatırım almışlar ki bu yatırımı da bir milyar değerlemeyle almışlar. Yani e, bu kadar yatırım yapıp bu kadar değerlemeyi şuradakiler neye göre yaptılar bilmiyorum ama e, baktığınızda isimler tanıdık diyebiliriz. Yani Anime, Animeco'dan tutun blockchain nokta com'a e, kapitallerin hepsi aslında tanıdık isimler. Dolayısıyla e, bilindik yerlerden otuz milyon dolarlık bir yatırım alması proje açısından gayet güzel diyebilirim. Zaten bu adamların yanlış hatırlamıyorsam bizler testnetine katıldığımızda hali hazır şey pardon waitlist'ine katıldığımızda hali hazırda bu yatırımı almışlardı. Dolayısıyla hala aslında bu yatırım üzerinden ilerliyorlar diyebiliriz. Testnet'ine gelecek olursak çok zor bir testnet aşaması yok. Ben açıklamalarda size şu testnet sayfasını bırakıyor olacağım. Bu sayfaya geldikten sonrasında ister cüzdanınızı bağlayın, isterseniz de e-mail hesabınızda ilerleyin. Ben burada direkt cüzdanımı bağlayacağım kolaylık olması açısından. Zaten birazdan e-mailimize her türlü girmemizi isteyecek. Şimdiden cüzdanımızla giriş yapalım. Burada öncelikle ben MetaMask'ı seçiyorum her zaman olduğu gibi. Buradan MetaMask'la giriş yapıyorum. Sonraki deyip onayla dedikten sonrasında MetaMask'ımızda Humanity'nin kendi testnet ağını eklememiz için soruyor. Eğer bu testnet ağını sormazsa birazdan nasıl manuel olarak ekleyebileceğinizi de gösteriyor olacağım. Buradan onayla dedikten sonrasında ağı değiştir diyoruz ve direkt olarak girişimizi yaptık. Mesajı gönder diyerek de e, siteye girişimizi onaylıyoruz ve direkt olarak işlemimizi tamamlıyoruz. Ondan sonrasında gelen ekranda burada sizin bir kullanıcı adı belirlemenizi istiyor ve buraya da bir davet linki girmenizi istiyor. Bu iki kısımda zorunlu. Zaten kullanıcı adını girmezseniz nasıl kayıt olacaksınız? Akıl var, mantık var. E, davet kısmında zorunlu tutmuşlar. Gördüğünüz gibi şu an burada bir davet kodu yazmıyor ve benim next dememe izin vermiyor. Buraya herhangi bir şey yazdığımda da gördüğünüz gibi bu geçerli değil diyor. Tekrar dene diyor. Yani buraya geçerli bir davet kodu girmeniz gerekiyor. Burada ben kendi kullanıcı adımı belirlediğim için buraya şurada yazan kısmı direkt girmeniz yeterli olacaktır. Siz de böyle demeyecek. Ben birazdan <laughs> hesap oluşturacağım için Benim referansımı direkt olarak onaylayacaktır. Beni desteklemek istemeyenler olabilir. Benim referansımı kullanmak istemeyenler olabilir. Bunun için de Humanity Protocol'ün kendi e, Discord'una vesaire gidip oradan rastgele birinin referansıyla kayıt olabilirsiniz. Ben şimdi bir referans kodu bulup hemen devam ediyorum. Referans kodunuzu girip next dedikten sonrasında sizin isminizi, soy isminizi, e-mail adresinizi ve e, tekrardan e-mailinizi girmenizi isteyen bir kısım geliyor ve, ve bundan sonrasında da e-mailinizi doğrulamanızı istiyor. Ben hemen buraları doldurup geliyorum. Bilgileri doldurduktan sonrasında next diyoruz ve e, hesabımızı direkt olarak oluşturuyoruz. Burada dediğim gibi mailimize bir doğrulama kodu gönderecek büyük ihtimalle. Bekliyoruz. Aynen gördüğünüz gibi e, bir e, doğrulama kodu gönderdik dedi ve bu koddaki linke tıklamamızı istiyor. Bunun için ne yapacağız? Mailimizi kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi bize böyle bir mail geldi ve gelen bu mailde şurada verify email butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Ola ki onaylamazsa şuradaki link üzerinden de direkt olarak tıklayabilirsiniz. Fark etmiyor hangisine tıkladığınız. Verify email dedikten sonrasında direkt olarak sizin e-mailinizi gördüğünüz gibi doğruluyor. Ondan sonrasında bu sayfaları kapatabilirsiniz. Buradan tekrardan o testnet sayfasına geliyoruz ve birazdan hesabımız gördüğünüz gibi doğrulayacak ve gördüğünüz gibi hesabımızı oluşturmuş olduk. Bu aşamadan sonrasında artık testnet'in içerisine girişimizi sağlamış olduk. Bundan sonrasında ne yapacağız? Şuradan next dediğimizde aslında kendisi ne yapmamız gerektiğimizi anlatıyor ama ben direkt olarak sizlere anlatacağım şimdi burada. Çok da önemli bir şey anlatmadı bu arada. Neyse. Şimdi baktığınızda öncelikle burada sizin referanslarınız görünüyor. Burada e, referans kodunuz da bu arada sizin kayıt olduğunuz kullanıcı adınız. Yani şurada para kazanma vakti kısmı benim referans kodum olduğu anlamına geliyor. Zaten buradan referans linkinizi de direkt olarak kopyalayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Buradaki sıralama referansa göre yapılmış bir sıralama ama bu bir testnet olduğu için referanstan ziyade e, umarım testnette yaptığımız işlemleri bir zahmet önemli kılsınlar. Burada baktığınızda P A M e, şey diye e, bir kodu var ama bu kodun ne olduğunu tam bilmiyorum. Burada da kendileri şey demişler. E, bu yakında açıklanacak, beklemede kalın falan gibisinden bir şey söylemişler. O yüzden şu anlık bununla işimiz yok diyebiliriz. Burada e, girişinizi yaptıktan sonrasında bu ekrana geldikten sonrasında ilk yapmanız gereken şey ne olur ne olmaz bence buradan hesaplarınızı bağlayın. Çünkü buraya e, aslında şu an bağlamanızı istemiyor ama tıkladığınızda e, e, ayarlar kısmına giriyor ve buradan Twitter'ınızı, Google hesabınızı, Discord'unuzu, Telegram'ınızı vesaire bağlamanızı istiyor. Bu bağlama işlemleri zor değil, zaten tıkladığınızda direkt yönlendiriyor, bağlayabiliyorsunuz. E, şu an işimiz yok aslında. Bağlamasanız da olur, bağlasanız da olur. Çok fark etmiyor. E, isteyenler bağlayabilir. Göstereyim dedim en azından bu kısmı. Şimdi gelelim bizim testnet'teki ne yapacağımız işlemlere. Zaten testnet yeni çıktığı için çok fazla bir işlem yok diyebilirim. O yüzden hızlı bir şekilde yapabiliriz. Öncelikle buradan faucet kısmına girmemiz gerekiyor. Faucet kısmına geldiğimizde buraya kendi cüzdan adresimizi yazmamız gerekiyor. Cüzdan adresimiz zaten bizim direkt olarak burada e, görünen cüzdan adresimiz. Ama hani e, eğer direkt burada görünmüyorsa vesaire ki görünüyordur ama ne olur ne olmaz direkt MetaMask içerisinden de cüzdan adresinizi kopyalayabilirsiniz. Bunu kopyaladıktan sonrasında buraya yapıştırıyoruz ve request dedikten sonrasında Biz buradan testnet token'ı bir tane e, şeyin Humanity Protocol'ün token'dan, testnet token'dan almak için aslında istekte bulunuyoruz. Şu an için baktığınızda request butonuna tıklıyorum tıklıyorum ama bir türlü vermiyor. Mesela gördüğünüz gibi limiti aştın dedi bana. E, şu an coin'i verdi mi diye bakacağım. Bakalım verdi mi? Token'lar kısmına geliyorum. Gerçi e, token'ları içe aktar dememiz gerekebilir ama sözleşme adresi yok elimizde. E, şurada şu an mesela token görünmüyor elimizde. Bakayım buradan bir yenilesem. E, gene görünmeyecek büyük ihtimalle. O zaman token'ı vermemiş olabilir. E, zaten testnet faucet'i olduğu için hata vermesi normal. Benim bildiğim şöyle olması gerekiyor. Burada request'e tıklarken altta şu sarı geldi ya burası. Buranın yeşil bir şekilde işte işleminiz onaylandı gibisinden bir şey yazmanız gerekiyor. Bu olana kadar işleme devam etmeniz gerekiyor. E, mesela burada bir süre sayıyor. Bu süreyi çok ciddiye almayın çünkü bu süreye e, baktığınızda birazdan mesela bu süreyi sıfırlayacaktır. Hani dolayısıyla testnet olduğu için hatalar olması vesaire gayet normal bir şey aslında. Burada testnet'in içerisinde token almanız gerekiyor. Şu an mesela ben e, sizlere göstermek açısından uygulamalı bir şekilde token'ı almayı bekliyorum. Şu an buraya yüz bin kere tıklayacağım büyük ihtimalle ve token'ı inşallah alacağım. Şu an bekleyelim bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane şey verdi. Bize hash verdi. Gönderim hash'ini verdi. Ve şu an büyük ihtimalle token'ı bize gönderdi diye düşünüyorum. Bu şekilde yazması gerekiyor sizde yani. T X hash diye başta yazması gerekiyor ve devamında da şöyle e, yazması gerekiyor. Ben yaklaşık birkaç dakikadır böyle şey yapıyorum. Şuradaki butona spamlayarak basıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeşil olduğunda token'ınızı veriyor. Şuradan request butonuna şöyle spamladım, spamladım, spamladım ve en sonunda bana verdi diyebilirim. Siz de bu şekilde bu butona spamlayarak token'ınızı alabilirsiniz. Ondan sonrasında yapmanız gereken şey bu ana sayfadan e, köprüleme kısmına gelmeniz gerekiyor. Bu kısma geldiğinizde e, bu sefer burada Sepolia Testnet ağıyla e, bu Humanity Protocol'ün te- kendi testnet ağı içerisinde e, token alım iş, e, gönderim işlemleri vesaire yapacağız. Buradan şu an mesela cüzdanımı bağlamamı istiyor. Şuradan onayla deyip cüzdanımı bağladığımda gördüğünüz gibi direkt böyle bir kısım geliyor. Az önceki ekranda eğer testnet'i e, testnet ağını cüzdanınıza eklemenize izin vermediyse veya işte bildirim vesaire gelmediyse buradan direkt MetaMask'ınıza ekleyebiliyorsunuz veya şuradaki şeylerle beraber direkt içe aktarabilirsiniz testnet'i. E, ondan sonrasında burada gördüğünüz gibi bizim elimizdeki şu an bir tane token olduğu burada göründü. Ve burada e, gördüğünüz gibi Sepolia testnet ağı ile kendi e, testnet ağı arasında dediğim gibi token gönderim işlemleri yapabiliyorsunuz. E, kendisinden Sepolio'ya veyahut Sepolio'dan da buraya gönderebiliyorsunuz. Bu tamamıyla size kalmış. Mesela biz ne yapalım? Şu an kendi token'dan şu bir tane verdi ya bu zaman mesela bundan sıfır nokta bir tanesini Sepolia testnet ağına gönderelim. Bundan continue dedikten sonrasında gördüğünüz gibi bizden sıfır tane işlem ücreti alıyor. Kendi token'dan almıyor yani işlem ücreti bir nevi. Zaten bu testnet ağında olduğu için her türlü işlem ücretinden yana sıkıntı çekmeyeceğiz. Buradan onayla dedikten sonrasında gördüğünüz gibi işlemi başarıyla gönderildi dedi ve buradan pending kısmına işlemimiz geldi ve processing olarak yazıyor. Bundan sonrasında Sepolia testnet ağına aslında e, token'ımız gönderiliyor olacak. Bu işlemden sonra şuradan Sepolia testnet ağına geçtiğimizde bu sefer ne yapacağız? Buradan E, Sepolia ağındaki token'ı da buraya göndereceğiz ve böyle bu şekilde testnet içerisinde işlemler yapacağız. Şu anda yapabileceğiniz tek işlem bu. Sadece faucet ve köprüleme var. Hani buradan token alacaksınız. Buradan Sepolia ile kendi testneti arasında gönderip alacaksınız. Genel olarak mantığı bunun üzerinde. İsterseniz Ethereum'da gönderebiliyorsunuz. E, bu size kalmış bir şey ama Ethereum'da çok bir şey yapmaya da gerek yok sanırsam. Kendi token üzerinden işlem yapsanız gayet e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Buradan yapabildiğiniz kadar işlem yapın. Hani işlem yaptığınız miktar önemli değil. Yani buraya sıfır nokta bir yazıyorum ya. İsterseniz buraya sıfır nokta sıfır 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 bir yazın. Yani örnek veriyorum. Şu şekilde yazın. Dur. Şu şekilde yazın. Bu hiç önemli değil. Çünkü gönderdiğiniz miktardan ziyade burada ne kadar işlem yaptığınız önemli. Yani cüzdanınızda şurada yapılan işlemler görünsün. Şu an mesela gördüğünüz gibi bu işlemlerin yapıldığını doğruladı ve buradan Sepolia testnet ağına geçtiğimizde hala token yok gösteriyor. Niye yok gösteriyor? Demek ki hala göndermedi. Ee, birazdan Sepolia testnet ağına geçer. Bunun geçmesi birazcık geç sürebilir bu arada. Neden geç sürebilir? Çünkü sonuçta bir testnet olduğu için on beş yirmi dakika içerisinde tahmini olarak e, Sepolia testnet ağındaki cüzdanımıza aktarılmış olur diye düşünüyorum. Bu süreç içerisinde de e, bu kısımdan buraya direkt token göndermeye devam edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir testnet ve testnetlerin içerisinde yaptığınız işlemler önemlidir. Mesela Telegram projelerinde biz ne yapıyoruz? İşte farm yapıyoruz, puan topluyoruz, e, kartların seviyesini yükseltiyoruz vesaire vesaire. Burada da e, burada zincir içinde yap-, yaptığınız işlemler önemli aslında. Hani ilk defa testnet'e katılacaklar için söylüyorum aslında. Onlar için bilgilendirici olsun. Hani buradan faucet'ten token alacaksınız ve gönderebildiğiniz kadar göndereceksiniz. Eğer şey olursa da Sepolia ağında tokenlarınız göründükten sonrasında da buradan da aynı şekilde atıyorum sıfır nokta bir tanesini getireceksiniz, gönder diyeceksiniz ve bu şekilde göndere göndere işleminizi yapacaksınız. Şuradan mesela bir sayfayı yenileyelim. Belki sayfayı yenilemediğimiz için de e, görünmüyor olabilir. Şuradan MetaMask'ı kullan dedim. Sepolia ağında tokenlar hala gelmedi. Büyük ihtimalle onun gelmesi dediğim gibi bir on beş yirmi dakikaya kadar sürebilir. Belki yarım saat. Ee, genel olarak baktığınızda aslında bu şekilde diyebilirim. Yani buradaki aktivite kısmına girdiğinizde şu olun yanında dört yazıyor ya, buradaki sayıyı arttırmaya çalışıyorsunuz aslında. Ve çok zor bir işlem mi? Kesinlikle değil. Her gün en azından atıyorum beş tane on tane işlem yapıp böyle kenarda tutabileceğiniz bir testnet diyebilirim ki ben büyük ihtimalle bu testneti birkaç tane cüzdandan farmlayacağım. Yani şu an yaptığım işlemleri birkaç tane MetaMask cüzdan üzerinden yapacağım. Çünkü testnetlere böyle birden fazla cüzdan üzerinden katılmak birazcık karlı oluyor diyebilirim. O zaman genel olarak baktığınızda bu videoda gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. E, zaten bu süreçle alakalı Humanity Protocol'ü e, şey yapıyor olacağım, takip ediyor olacağım ve bir gelişme, güncelleme vesaire olursa sizleri bilgilendirmek açısından tekrardan videosunu çekiyor olacağım. Bütün linkler açıklamalarda, orada direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.